İsminiz gelmedi aklıma. O kadar eskimişsiniz. Hangi iklimdensiniz ömrümün, hangi mevsiminden? Yarım kalmış bir yolculuksunuz belki. Yağmamış bir yağmur belki de. Dönüşü olmayan gurbetsiniz veyahut. Fakat isminiz gelmiyor aklıma. Bağışlayın. Gözleriniz pek titrek ve sessiz. Söyleyin, o kadar eskimişsiniz. Bir limanda yitirdiğimsiniz belki. Belki Kasımpaşa'da bir sabah duyduğum. Sizdiniz belki kaç bin sabah. Kuytularda sarhoşlara sorduğum. Sabah serinliğinde gözleriyle bıçaklanıp, akşamüstleri saçlarına vurulduğum. Fakat isminiz gelmiyor aklıma. Bağışlayın. Elleriniz pek soğuk ve sessiz. Söyleyin, o kadar eskimişsiniz. Yağmur mu yağıyor, yoksa siz mi ağlıyorsunuz? Tatlı bir serinlik esiyor yüzünüzde. Baktıkça bir tren ölüyor içimde. Uzak dağ istasyonlarında bir tren ölüyor. Düdüğü ayrılığın en koyusu, en koyusu yokluğun düdüğü bir çığlık gibi. Hiç dönmemiş bir kadın sesi midir duyduğum? on dört Eylül beklenmiş izbe köşelerde. Gece yaraları çığlık gibi içimde duyduğum. Fakat isminiz gelmiyor aklıma. Bağışlayın. Sesiniz pek uzak ve sessiz. Söyleyin, o kadar eskimişsiniz.